Eylül ayında geldim. Hem Basiclight hem kesim yapacaktık. O zaman dediniz ki dip çok azdı. Uzat öyle gel, ben bugün yapmayayım dediniz. Sadece kesim yaptık. Gitgide daha yıpranmaya başladı.
Buradaki şeyini bravo.
Kopmalar var.
Saçını bayağı böyle bir tahribat görmüş.
Şimdi ne yapacağız?
Ben derim ki hiç boyamayın gidin. Bunu biraz daha uzatın. Burada gelsin. Ondan sonra ben bunları ayıklayacağım. Saçı toparlanmış olacak. Bunları bu renge boyayacağım. Onlar aralarında ışık onlar gibi duracak. Ama sabretmeniz lazım.
Okey.
Boyaya geldi kesime kendine göndereceğiz.
Kesim de istiyordum zaten.
Öyle.
Kesim de istiyordum.
Çünkü dipini boyamıyoruz.
Evet.
Kendi ana rengini yakalamak için. Şimdi bazı videolarda diyorlar ki hep aynı renk, hep aynı renk. Dip rengi neyse onu yapacağız yani. Buraya başka renk yaptığımız zaman bir anlamı yok. Başka renk yapsam o açılmadığı için saç kızıllaşıyor. Şurada beyaz var.
Evet. Orada var, bir de şurada var hafif.
Yalnız onu kapatırız.
Dip kalsın mı diyorsunuz?
Kapatalım.
Şey, geçen sefer konuşurken belki bir iki ton açık da yapabilirim dediniz.
Kalsın.
Ben size bırakıyorum.
Şimdi dibi bayağı bir koyu.
Evet.
Şimdi dibi koyu olduğu için mecburen bu rengi yakalamak zorundayız. Açmaya kalktığım zaman şimdi bunu bu kadar açmam lazım. Bu dip noktası maalesef çok tahribat gördüğü için tamamen kopar.
Ben teslim. <laughs> Teslim.
Çok teşekkür ederim. Koyulaşacak ama.
Biliyorum biliyorum. Yani ben şöyle yapa yapa geldim zaten.
Harikasın. Çok yakışacak.
Peki beyaz çıkınca ne yapacağım?
Rahatsız eden beyazları komple boyamamak için yalnız o beyaz kısımlarını boyarız.
Tamam.
Zaman bize yol gösterecek. Çıkan renge göre. Beş dersi hazırlayın.
Vallahi annem tanımayacak.
Alışsın gözünüz peki.
Alışacak.
Yadırgadınız mı çok?
Evet. Ben çok uzun yıllardır sarıydım çünkü. Alışacağız.
Kendi renginizin farkı yok yani. Tamam mı?
Aha. İşte ona hiç alışık değilim.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
Eline sağlık.
Çok çok teşekkürler hepinize.
Ne düşünüyorsunuz?
Kim diye? Çok teşekkürler.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkürler. Çok sağ olun.